Evet, şimdi baktığımız zaman configuration kısmına geldik. Şu anda Laravel'imiz kuruldu. Blog'tu en sonda habere kurmuştuk. Habere baktığımız zaman yine Laravel geliyor. Şimdi burada başarılı olmak için şunu yapacağız. Laravel'in öncelikle çalışacağımız, Laravel'de çalışacağımız bir I D E olması lazım. Genellikle Sublime denilen bu programı kullanıyorlar. Sublime'ı çok seviyor tasarımcılar. Not, ben genel olarak P H P programlamada NetBeans'i kullanıyorum. NetBeans ücretsiz bir program. Sublime isimli programa bakarsak, Sublime programı fiyatı ne kadarmış? Evet, program Windows'ta olduğumuz için Windows'u gösterdi. yetmiş dolarlık bir program. Rahatlıkla satın alabilirsiniz. Eğer sizin ana P H P programlamanız olacaksa bir, bir proje olarak düşündüğünüz zaman bir projeden çok rahatlıkla bu bütçeyi ayırabilirsiniz. Yaklaşık şu anda iki yüz T L civarı ya da yüz elli iki yüz T L arası bir rakam. Bunun dışında P H P ile birlikte P H P Storm diye bir program popüler oldu. Bende var mı bir bakalım P H P Storm. Evet, ben kullanmıyorum. JetBrains isimli firmanın programı bu. Bu programı da kullanabilirsiniz. Bu da güzel bir I D E. Yalnız bu I D E hep birbirine benziyor. Mesela ben Android Studio'yu açıyorum. Android Studio'da bundan farklı değil. Aynı sistem kullanılıyor. Aynı sistemde IntelliJ platform deniyor. IntelliJ'nin platformunda farklı sanki bir pluginlerle aynı programlar, farklı sistemler yönetiliyor. Python yönetiliyor, Android yönetiliyor vesaire. Bu tarz bir program. Burada Laravel olduğunu düşünün. IntelliJ'nin P H P Storm bu şekilde bir şey. Bunun fiyatına bakalım. Tekrar dönelim. Satın almak zorundasınız. Öğrenciyseniz edu ile başlayan e-postanız varsa indirimleri var. Öğrenciyken alabilirsiniz. Individual Customers diyelim. Hatta bakın aylık ödemeye de geçmişler. yirmi dolar ödeyebilirsiniz. Bunların sonu yok tabi. yirmi dolar oraya, on dolar hosting'e, atıyorum on beş dolar Windows'a, bilmem yirmi, yirmi dolar Adobe dediğiniz zaman Yüzlerce dolarınız sadece subscription'lara gider. Bu subscription düzenin Türkiye için ne kadar gideceğini düşünemiyorum. Her şey subscription şu anda. Televizyon izlemeniz subscription. Neredeyse bilgisayar açmanız bile Windows'ta yarın subscription olursa şaşırmayın. Bizi çünkü Windows ona ücretsiz geçirmeleri ilginç bir durum. Ben hiç bedel ödemeden Windows ona geçtim. Bu herhalde bu subscription düzeniyle illaki Windows on bana satamasalar da buradaki Office iki bin on altıyı subscription'la sattılar ki ben bir işletim Office'i üç yıl kullansam birkaç tane işletim sistemi parası ödemiş oluyorum. Bu da ilginç bir belki taktik. Özet olarak bu dönüş yaparsak ne kadar ödemeniz gerekiyor? iki yüz dolar ödemeniz gerekiyor ve daha sonraki her yıl için yüz elli dolar, yüz on dokuz dolar ödemeniz gerekiyor. Ben gerçekten anlamıyorum P H P Storm'u. Ee, sürekli Türkiye'deki kullanıcılar P H P Storm, P H P Storm diyorlar ama herhalde korsan kullandıkları için P H P Storm diyorlar. Yoksa iki yüz dolar ödediklerini ve bir sonraki senelerde bu bedelleri ödediğini çoğu kullanıcının düşünmüyorum. O yüzden programı da tavsiye etmiyorum. Individual customer'sanız da seksen dokuz dolar, yetmiş bir dolar gibi bunları ödeyebilirsiniz. Gerçekten bir projeyle uğraşıyorsanız bu programı da tüm özellikleriyle kullanacaksınız. Ödemeye değer. Ama yıllar geçtiğini düşünürseniz, yıllarca programlama yaptığınızı düşünürseniz ücretli bir programa bağlı kalmayı tavsiye etmem. Bunları geçelim. NetBeans isimli programa gelelim. NetBeans programı benim yıllardır kullandığım Dreamweaver'dan sonra Dreamweaver bana göre iflas etti. Dreamweaver iflas edince ki geçtiğim program ve değiştirmedim. O zaman da altı sürümünden yedi sürüm vardı herhalde. sekiz nokta bire kadar geldi. NetBeans Oracle firmasının dünyanın en büyük teknoloji firmalarından bir tanesi, en güvenilir teknoloji firmalarından bir tanesinin ürünü. Oracle bize kendi programını ücretsiz olarak veriyor. Neler yapabiliyor NetBeans bakalım. NetBeans'in yapabildiklerine bakarsak NetBeans ile Java üzerinde kodlama yapabilirsiniz. Java'lar üzerine H T M L yapabilirsiniz, P H P, C, C plus plus, Groovy yapabilirsiniz. Bunları yapabilirsiniz. Bunların hepsinin olduğu paketi download diyerek indirebilirsiniz. Eğer diliniz Türkçe ise, Türkçe seviyorsanız da Türkçe diyerek Türkçesini indirebilirsiniz. Hadi indirelim Türkçesini. Bilgisayarımıza Türkçesi inmeye başlasın. Şimdi Notepad plus plus da Laravel'de hiç kullanıldığını görmedim ama bence kullanılabilecek bir şey. Bakın, Notepad plus plus'tayız. Plugins diyorum. Plugin Manager'a geliyorum. Show Plugin dedikten sonra Explorer plugin'ini açıyorum. Explorer Install diyorum. Şu anda Explorer plugin'i yüklendi. Plugin Manager'dan, pardon, Explorer'dan Explorer'ı buradan açabilirim rahatlıkla. Bakın, Explorer geldi. XAMPP'a geliyorum. Bunları ikiye bölebilirsiniz. XAMPP'ın içinden, XAMPP değil, WAMP'taydık. Windows'taki Apache, MySQL, P H P olarak geçiyor. W W'ye geldik ve hangisine bakalım? Blog'a bakalım. Bakın, normal dosyalarınızı buradan görebilirsiniz. Mesela app dizinine gelin. App dizinine gelin veya buradan H T T P dizinini bulalım. App'ı açtıktan sonra H T T P'yi bulalım. Buradan bakın, Laravel rotalarınızı kullanabilirsiniz. Burada şunu da yapabilirsiniz. Konsol yükleyebilirsiniz. Notepad plus plus console. Evet. Konsol pluginini indirebilirsiniz rahatlıkla da. Konsol pluginle de çalışabilirsiniz. Evet, plugin karşımıza gelmesi lazım. Download dediğimiz zaman download dedik. Konsol plugininin yüklenip açılması lazım. Bunları da görün. NetBeans kullanmak istemeyebilirsiniz veya farklı bir cihazdasınızdır. Anında programlama yapmanız gerekebilir. NetBeans yerine bir an Notepad plus plus kullanmanız gerekebilir. Notepad buradaki plugin'e al geliyorum. x seksen altıdaki Notepad plus plus'ın olduğu Microsoft'a geçersek Notepad plus plus plugin'le bunu atıyorum. Bu kadar basit. Extract edip oraya o dosyayı açıyor, atıyorum. Cannot create dedi. Erişim engellendi dedi. İlginç bir durum. O zaman biz bunu kopyalayalım. Masa üstüne bir yere alalım. Masa üstüne aldım. Net acaba program açık olduğu için mi? Bilemiyorum. Pek ilgisi olduğunu zannetmiyorum ama masa üstüne bir gelelim. Masa üstünde bu programı kopyalıyorum. C'ye geliyorum. Program Files Notepad'i bulursak Notepad plus plus Plugins yapıştıralım buraya. Evet. Evet, şu anda Notepad plus plus'la çalışabiliriz. Evet, burada Türkçesi yüklensin. Ona ileride bakacağız. Şimdi geldim. Laravel ile Notepad plus plus'la çalışacağız. Burayı biraz açalım.
Plugins'e geldim. Konsolu göster dedim. Konsol bakın karşımda. C D diyorum. Bölü wamp dedim. Bölü W W dedim. Bölü blog dedim. Bakın dosyalarım burada. Buradan hoşlanmadım ben. Sağ alacağım. Ve bunu biraz şöyle çekeceğim. Şu anda burada tabi L S derseniz anlamaz. Çünkü burası bir Windows komut satırı. C L S demeniz lazım. P H P Artisan diyerek Laravel ile ilgili çalışmalar yapabilirsiniz. Bakın normal her şeyiniz bu arada. P H P Artisan diyebilirsiniz. Mesela henüz görmedik ama ben gördüğümüzü düşünelim. P H P Artisan make diyorum. Burada listede controller var. Controller M V C'den bildiğiniz controller'ları oluşturmak istiyoruz. P H P'nin Artisan e, komutu ile benim için bir controller yap diyorum. Controller'ın ismi controller'ımızın ismi blog controller olsun. Controller boş olabilir veya tıklayalım, hadi yapsın. Controller üretildi. Gelelim. Baktığımız zaman controller'lar nerede olur? H T T P içinde olur veya buradan da inebiliriz. Controller'ımızın içine blog controller'ı geldi. Gördüğünüz gibi controller'ınız da karşınızda. Bunu kullanmadığınız anlarda küçültebilirsiniz. Çok önemli değil. Kullandığınızda açabilirsiniz. Büyütüp küçültüp istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Bakalım ayarları var mı? Ayarları yok. Ayarları olsa fena olmazdı. Büyüt, büyütüyor olsak fena olmazdı. Herhalde ben hatayla yanlış dizine tekrar gittim. C D bölü wamp bölü W W bölü blog. Dir diyelim. Evet, bütün her şey karşımızda. Küçültüyorum. Gördüğünüz gibi Laravel kodları burada. Bir de P H P'de e, Notepad'de Notepad plus plus e, Best Plugins diyelim. Birkaç tane plugin vardı. Bunlara bir bakalım. on tane demiş. on bir tane. Bir tanesi ismini hatırlamadığım için bakmak istiyorum. Laravel'ler Markdown demiş bir tanesi. Bunu geçelim. Explorer var kullandığımız bizimki. Compare var. Bu çok güzel. İki dokümanı kıyaslamak için. N P P Export var. Spell Checker var. Autosave var. Preview H T M L var. Bunu geçelim. Bunlar değil.
ZenCoding var. Bir tanesi ZenCoding. Bizim için faydalı olabilecek bir şey. Gelelim bakalım buradan pluginslerden ZenCoding yüklenebiliyor mu? Listeyi açtık. Z'ye gelelim. ZenCoding Python demiş. Evet, burada bu büyük ihtimal bizim işimizi yapan install diyelim. Seçmemiz gerekiyor herhalde. Burada herhalde fark ettiğim bir şey yok. Autosave, JSON Viewer. View ile ilgili bir şey var. View plugin diyelim. View View plugin bulabilirsem. Zoom da olabilir. ZenCoding demiş. Bunlar resmi pluginleri. Bu değil. File Tree View değil. Compare değil. Bu da değil. Sağ tarafta oluyor ama burada bulamadım. Şuna bir bakalım. Bundan sonra da devam edeceğiz. Evet, en son kaldığımız yer configuration. Evet. Bunları geçelim. I D E yükleniyor. Biz şu anda Notepad plus plus'tayız. Rahatlıkla çalışabileceğimizi görün. ZenCoding de var. Bu da güzel. Bunları da kullanabiliyoruz. Şimdi konsolu açabiliriz tekrar. Yine aşağıdan başlıyor. Veya konsolu ihtiyacımız olduğunda alabiliriz. Bakın, controller'ımız içindeki her şeyle birlikte karşımıza geldi. Bunlara bakacağız. Buradan gördüğünüz gibi gezebilirsiniz. Hiçbir ücret ödemeden veya hafif bir şekilde NetBeans'in yüklenmesini beklemeden Notepad plus plus'la da Laravel'inize müdahale edebilirsiniz. Şimdi geliyoruz Configuration'a.